Değişim aynı insanlarla olmaz. Değişim farklı insanlarla olur. Değişim yeni görüşlerle olur. Bakın size bir şey söyleyeyim. Dünyada tarih boyu bütün değişimler gençlerle olur. Başka değişimden hayır gelmez. Biz de biliyoruz. Türkiye'nin bir değişime ihtiyacı var. Evet, Türkiye'nin değişime ihtiyacı var. Kimi değişmeye ihtiyacı var biliyor musunuz? Sizi değişmeye ihtiyacı var işte. Değişim diyenleri değişmeye ihtiyacı var. Bu kadar fütursuzluk olur mu? Cambaza bak oyunuyla gençlerin gençliğini çaldılar. Kadınlarımızın hayatlarını çaldılar. Memurlarımızın geçimlerini çaldılar. İnsanımızın geleceğini çaldılar. Neyle? Bir cambaza bak oyunuyla. İşte neye itirazımız var biliyor musunuz? Bu zalim düzene itirazımız var. Ve biz bu zalim düzene itiraz edip o düzeni yıkacak gençleriz. Ve göreceksiniz bunu başaracağız.
İtirazım var.